Evet arkadaşlar, öncelikle videomuza hepiniz hoş geldiniz. Ee, bugün hangi hisseyi inceleyeceğiz? Bugün e, Orge Enerji Elektrik Taahhüt Alım, Alım Satım Şirketi'ni inceleyeceğiz arkadaşlar. E, bu şirkette gördüğüm potansiyeli anlatacağım. E, neden yükselecek, neden e, yükselmesi gerekiyor? Öz kaynaklarına, tekniğine, temeline bakacağız arkadaşlar bugün. Öncelikle hissenin şu anda güncel fiyatı on iki seksen sekiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi e, şu anda e, yükselişte devam etmekte arkadaşlar. E, bir gün tavan yapmış, ikinci günde yüzde yedi, yüzde sekiz gibi e, bir rakam yapmış diyebiliriz arkadaşlar. İlk önce bu halk yatırımın sitesinden arkadaşlar e, Orge'nin temel analizine bakmak için böyle bir e, sayfayı açtım. Şimdi fiyat on iki seksen sekizmiş. Şimdi bunları inceleyelim. Halka açıklığı yüzde kırk altı arkadaşlar. E, yıllık değişim yüzde iki yüz on iki, yani e, bu sene iki, iki katına çıkmış diyebiliriz arkadaşlar. Momentum yüz on dört, R S I altmış sekiz. E, temettü vermiyor arkadaşlar şu anda. Öz sermaye karı yüzde yirmi beş arkadaşlar. E, net kar büyüme oranı yüzde yirmi sekiz. E, yıllık kar marjı ise yüzde otuz üç arkadaşlar. F K on bir seksen, FAVÖK de on seksen, on seksen dokuz arkadaşlar. E, endekse göre performansını da burada görebiliriz zaten. E, endekse göre bayağı bir yüksek arkadaşlar. E, piyasa değeri altı yüz kırk dört milyon T L'ymiş. E, ortalama işlem hacmi ise kırk dört milyon T L arkadaşlar. Şimdi önemli olan e, temel analiz verisine bakacağız arkadaşlar. Temel analiz. Şimdi F K'sı on bir seksen. E, bu F K'yı arkadaşlar geleceğe bence hani şu anki değil gelecekteki F K'sına bakmak lazım. O yüzden on bir seksen şu anlık çok önemli değil benim için. E, P D bölü D D, yani piyasa değeri bölü defter değeri iki altmış yedi arkadaşlar. Gayet ucuz bir hisse. Piyasa bölü defter değerine göre arkadaşlar gayet ucuz bir hisse. E, çünkü on on iki olan hisseler var arkadaşlar. E, uçuk fiyatlı, bu iki altmış yedi gayet ucuz arkadaşlar. E, FAVÖK on seksen dokuz, bu da güzel. Hisse başına kar bir nokta sıfır dokuz demiş arkadaşlar. E, bunlara zaten büyüme oranlarını üste bakmıştık arkadaşlar. Temettü verimi de yok. E, şimdi önemli kısımlardan bir tanesi şu kısma geleceğiz. En önemli, en en önemli kısımlardan bir tanesi arkadaşlar öz kaynaklar. Öz kaynaklarına bakalım isterseniz.
E, iki bin on yediden itibaren bakın yetmiş milyondan başlamış. yüz milyona bakın hiçbir sene hiçbir yıl küçülmemiş arkadaşlar. bir milyon iki milyon da olsa dahi büyümüş öz kaynakları. Bakın yetmiş milyondan iki yüz kırk bir milyona çıkmış. Pandemide bile büyümüş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi pandemide bile büyümüş. Öz kaynak büyümesi çok güzel arkadaşlar. E, iki bin yirminin iki bin yirminin son çeyreğinde bu kadar büyümüş. E, iki bin yirminin ilk çeyreğini yazmamışlar sanırım galiba daha. E, aktifler e, milyon T L cinsinden. Bu da arkadaşlar gördüğünüz gibi her sene büyümüş. bir milyon iki milyon da olsa dahi büyümüş. Yani güzel büyüyen bir şirket diyebiliriz. Başka bir önemli kısım arkadaşlar, e, satışlar kısmına bakarsak aynı şekilde satışları da seneden seneye e, artmış. iki bin on sekizde ufak bir azalma yaşanmış ama e, tekrardan yükselişe devam etmiş arkadaşlar satışlar. E, bu kısımda başka bakacağımız bir şey yok arkadaşlar. E, net kar, net kâra da bakarsak bu kısımda aynı şekilde bir büyüme kaydetmiş arkadaşlar. Pandemi döneminde, pandeminin e, yoğun olduğu dönemlerde biraz azalmış ama e, yani gayet büyüyen bir şirket. Piyasa bölü defter değeri de zaten iki altmış iki mi ne dedik? Yani gayet güzel bir oran arkadaşlar. Şimdi e, net borca bakarsak arkadaşlar gördüğünüz gibi eksi kırk yediden başlamış, e, eksi iki kırk beşe kadar gelmiş arkadaşlar gördüğünüz gibi. Net finansman gelir gider tablosu da bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi pek bir e, değişim yok diyebiliriz. Genelde e, sabit sabit bir şekilde devam etmiş arkadaşlar. Önemli kısımlardan bir tanesi net kar marjı arkadaşlar. yüzde otuzlarda devam etmiş. Yine aynı şekilde pandemiden biraz etkilenmiş. Pandemi olmasa belki şu an yüzde ellilerde olabilirdi arkadaşlar. E, temel analizimiz bu şekilde. E, pandemide karı biraz azalmış tabii ki ama büyümesi devam etmiş arkadaşlar. Öz kaynak büyümesi devam, devam etmiş. Zaten bence e, bir hissedeki en önemli kısımlardan birisi de öz kaynak büyümesidir. Şimdi tekniğine bakalım arkadaşlar. E, bence bu hisse uzun vadede, orta vadede e, kırk T L'ye, elli T L'ye, belki de altmış T L'ye gidebilecek bir potansiyele sahip arkadaşlar. E, böyle bir potansiyel var bence bu hissede. Neden diyeceksiniz? E, bakın arkadaşlar, e, uçuk kaçık hisseler, öz kaynağı sermayesi eksi olan hisseler bile zaten en az kendini beşe ona katladı. Bu hisse kaç T L'ymiş iki bin on dokuzda arkadaşlar? Bu hisse iki bin on dokuzda beş T L'ymiş. Şu an kaç T L? on iki T L. Yani neredeyse kendini en ikiye katlamış. En az e, yani beşe katlası zaten yirmi beş T L yapıyor. ona katlası elli T L yapıyor arkadaşlar. Bu zamanda zaten ona katlamayan hisse kalmadı. Şu şekilde tekniğine bakarsak şu şekilde bir e, direnci varmış arkadaşlar.
Şöyle daha güzel bir şekilde çizelim. E, direncini kırdıktan sonra yoluna devam etmiş. E, şöyle şu yükselişte alırsak arkadaşlar şu anda e, ilk hedefi e, şu şekilde kaç T L? on beş T L arkadaşlar. Bunun ilk hedefi. E, peki ise yükselişe nasıl devam edecek? Olası bir ayı piyasasına geçmezsek arkadaşlar, e, yükseliş devam ederse hisse bu şekilde çıkmak isteyecektir. Yine biraz yatay, biraz aşağı. E, ondan sonra tekrar yukarı arkadaşlar. E, tabii ki ondan sonra biraz daha dinlenip, böyle dinlenip tekrardan yukarıya gitmek isteyecektir arkadaşlar. Bu benim şahsi düşüncem. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Neden değildir? Çünkü e, bakın hisse bu şekilde gitti. Kötü kötü bir haber geldi. Çünkü gelebilir. Ülke gündemine belli olmuyor arkadaşlar. Hisse yokuş aşağı da gidebilir yani. Çünkü e, ne olacağı belli olmaz ülkemizde. O yüzden benim fikirlerimden ve düşüncelerimden kesinlikle etkilenmeyin arkadaşlar. Zaten yatırım tavsiyesi vermemekteyiz. E, kendi kararınızı kendiniz verin. Ben sadece şahsi düşüncemi söyledim. E, bu şekilde ben yükseleceğini düşünmekteyim. Tabii ki olumsuz bir durum olursa biraz daha yükselip tekrardan aşağıya gidebilir arkadaşlar. E, uzun vadede, orta vadede şahsen ben kırk T L'ye, elli T L'ye gidebileceğini düşünmekteyim. Çünkü öz kaynakları, öz sermayesi e, büyüyen bir şirket arkadaşlar. Zaten baktık burada. Bakın gayet büyümüş, her sene büyümüş e, istikrarlı bir şekilde. Gayet güzel diyebiliriz arkadaşlar bu açıdan. Zaten siz kendiniz de açıp inceleyebilirsiniz isterseniz. E, bu videomuz bu şekildeydi arkadaşlar. Yorum kısmına düşüncelerinizi yazabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olabilirsiniz. E, bu şekildeydi. Veya bir sorunuz olursa onu da aşağıya yazabilirsiniz arkadaşlar. E, dönüş yapmaya çalışalım. Herkese iyi günler.